Saadet Partisi'nin Tepebaşı Belediye Başkan Adayı Elif Örs otuz bir Mart yerel seçimlerine ilişkin konuştu. Örs, otuz bir Mart seçimlerini herkes için bir fırsat olarak nitelendirdi.
Bugünden haydi bismillah diyoruz.
Saadet Partisi haftalık pazar toplantısında Tepebaşı Belediye Başkan Adayı Elif Örs açıklama yaptı.
Biz de Eskişehir Teşkilatı olarak bugün bir kez daha haydi bismillah diyoruz. Besmelemizi çekiyoruz, kollarımızı sıvıyoruz. Yaşanabilir bir Türkiye ve yeniden büyük Türkiye ve yeni dünya için bugünden haydi bismillah diyoruz.
otuz bir Mart seçimlerine ilişkin konuşan Örs, seçim çalışmalarına başladıklarını belirtti ve otuz bir Mart seçimlerinin herkes için bir fırsat olduğunu söyledi.
Muhterem vatandaşlarımız, ülkemiz çok kritik bir dönemden geçmektedir. Gerek bölgemizde yaşanan ateş çemberi, gerek ekonomik ve sosyal... Muhterem vatandaşlarımız, ülkemiz çok kritik bir dönemden geçmektedir. Gerek bölgemizde yaşanan ateş çemberi, gerek ekonomik ve sosyal alanda yaşadıklarımız hiç iç açıcı değil. Bugüne kadar ülkemizde uygulanan yanlış politikalar milletimiz için gidebilecek bir yol kaldığını göstermemektedir. Adaletten eğitime, ekonomiden dış politikaya, bütün alanlarda bir zihniyet değişimi şarttır. Ülkemizde her kesimin ve herkesin istediği zihniyet değişimi için otuz bir Mart yerel seçimleri bir fırsattır. Seçi, şehirlerde gerçekleşecek değişim ülkemizin genel değişimi içinde bir ön adım olacaktır. Milli Görüş'ün tek temsilcisi Saadet kadroları olarak bu tarihi vazifede üzerimize düşen görevi hakkıyla yerine getirerek milletimizin hak ettiği hizmeti yerine getirmek için tüm gücümüzle çalışacağız. Yaşanabilir şehirler için liyakatli ve tertemiz kadrolarımızla, şehirlerimizin ihtiyacı olan politikalarımız ve projelerimizle bir Nisan sabahı belediyelerde işbaşı yapacağız. Her şart altında adaleti ayakta tutan kadrolarımızla temiz hizmeti sizlerle buluşturacağız.